Kıymetli hemşerilerim, değerli Tokatlılar, yarın tarihi bir seçim için sandığa gideceğiz. Bu tarihi seçimde sandığa gitmek, oy kullanmak, Türkiye yüzyılı hedefleri çerçevesinde milletimizin her bir ferdi için tarihi bir sorumluluktur. Ülkemiz son yirmi bir yılda geçmişin vesayetçi zihniyetinden, millet iradesine darbelerle müdahale edilmesinden, emperyalist zihniyetin maşası olan terör belasından ne zaman ayağa kalkmaya yeltense Türkiye'yi durdurmaya çalışan iç ve dış mihraklardan liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ve riyasetinde bir bir kurtulmayı bilmiştir. yirmi bir yıla seksen yılda yapılamayan işleri sığdıran Recep Tayyip Erdoğan ömrünü bu ülkeye feda etmiş, bu ülkenin bugününe ve yarınlarına vakfetmiş, milletimizin de gönlünde taht kurmuş bir liderdir. Güzel vatanımızın doksanların artık karanlık günlerine dönmeye tahammülü yoktur. Milletin fedakar evladı olan, kimseyi darda bırakmayan, bayrağı yerde bırakmayan, eserleriyle konuşan, derdi, isteği bu aziz milletin duasını almak olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerek tercihimizi hep birlikte Türkiye yüzyılından yana kullanacağız. Sandığa giderek kullanacağımız oylar, Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğimiz desteklerle tam bağımsız ve güçlü Türkiye'nin yükselmesinde, çocuklarımıza güçlü ve müreffeh bir ülke bırakmada pay sahibi olacağız inşallah. Ben olmasam da olur, ben sandığa gitmesem de olur asla demeyeceğiz. Sandıklara gideceğiz, oylarımızı kullanacağız. Ve yirmi dokuz Mayıs sabahında başlasın Türkiye yüzyılı, yarın değil hemen şimdi diyecek, kaybedenin olmadığı, Türkiye'nin kazandığı bir zaferi bu vesileyle hep birlikte kutlayacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle tüm siz değerli hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyor. Yarın yapacağımız yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.